Bölgedeki yaşam kalitesini arttırmaya yönelik önemli çalışmaları var. Sürdürülebilir kalkınma hedefliyorlar. Altyapı iyileştirmeleri var ve daha birçok hizmetleri var. Efendim hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bu gecemizi aydınlatan, düzenleyen, bu ödüllere bizi layık gören Aslan Yapı Medya grubuna, ekibine teşekkür ediyoruz. Gerçekten biz belediye başkanları olarak ilçelerimizde, köylerimizde, beldelerimizde hizmet yapmak için talip oluyoruz. Bizim anlayışımıza göre halka hizmet, hakka hizmettir. Bu vesileyle ödül alan tüm firmaları, arkadaşlarımızı, belediye başkanı arkadaşlarımızı kutluyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Sağ olun, var olun.
Hikmet Bey, şöyle ödülünüzü takdim edeyim.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hasköy Belediyesi Belediye Başkanı Hikmet Karayel yanımızda. Bu akşam ödül aldınız. Nasıl hissediyorsunuz?
Çok mutluyum. Gerçekten bu ödülü bize veren, layık gören Aslan Yapı Medya'ya, ekibine teşekkür ediyorum. Biz belediye başkanları olarak bölgemizde hizmet için seçilenleriz. Bizim anlayışımıza göre halka hizmet, hakka hizmettir. Sayın Cumhurbaşkanımızın düşüncesi, gayreti içinde biz de o yolda devam ediyoruz. O konuda bize en büyük desteği veren Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra da daha güzel hizmetler yapmayı Allah bize nasip eylesin. Güzel bir mutluluk. Gerçekten halka hizmet etmek insanı mutlu eder. Makam mevki gelir geçer ama anılar güzel olur. Makamdan sonra, gittikten sonra o güzel şeyleri düşünmek, dua almak önemlidir. Onun için inşallah halkımızın duasını alırız. Size de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Biz teşekkür ederiz. Organizasyonumuz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Organizasyon çok güzel oldu. Ben sizleri, ekibinizi de kutluyorum. Gerçekten mükemmel bir organizatörlük var ortada. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.